Selamun aleyküm Londra'dan. Nasılsınız? İyi misiniz? Beni soracak olursanız ben iyiyim elhamdülillah. Arkadaşlar, bugün de böyle Christmas'ta götlerini başlarını dağıtırlar yani yeni yılda. Bu ülkede daha bir ay var yani Christmas'a, ondan sonra bir hafta sonra da yeni yıl. Şimdi sizi böyle götüreceğim. Bu bir hafta, bir ay kala ne kadar dekor yapmışlar. Haftanın içi götürüyorum. Ne kadar canlılık var Christmas için. Yani hep business'tir, tamam mı? Döşüyorlar, tamam mı? Size böyle dekorları göstereceğim. Yani Christmas yeni yıl için ne lamba takmışlar, ne dekor takmışlar, ne canlılık var. Biraz şop, biraz ördek, biraz kaz. Londra'dan geriye yaslanın da seyredin yine. Evet, devam. Shopping Center'ın içine doğru efendim. Evet, Shopping Center'ın içerisinde müziği dinleyin. Bir tek dekorasyon yukarıda böyle top gibi, tamam mı, şeyler, dekorlar. Gördüğünüz gibi yukarıda böyle hepsi aynı. Yani sen şimdi ilerleyeceğiz öbür tarafına doğru Shopping Center'ın efendim. Tabii bu arada quiet bir zaman, yoğun zamanı da geleceğiz. Decoration'lara siz bakın. Geri yaslanın. Edmonton Green'in decoration'larını gösteriyorum size. Christmas decoration'ları yukarıda. Yani buradaki değişiklik de bu efendim. Tamam mı? Böyle görün. Akıyor London. Daha böyle ağaçlar. Ablamın biri Noel Baba bakıyor. Ne bileyim, lambalı ağaçlar. Christmas'ta güzel decoration'lar.
TikTok'a mı atıyorsun? Ne yapıyorsun?
Ondan sonra işte Almanya'ya gönderiyorum. Böyle kafama göre çekiyorum. Tamam mı? Decoration burası böyle efendim. Yani sen ilerliyoruz. Evet, buranın dekoru da hiçbir zat yoktu efendim. Cane, cane, cane dizisi meydanı. Burayı da gördünüz. Christmas müziklerini dinleyin efendim. Merry Christmas and Happy New Year. Dans Evet, Edmonton'dan çıkıyoruz. Gariban bölgesi, fazla dekor yok. İlerliyoruz, ilerliyoruz. Daha ne dekorlar göstereceğim. Christmas için neler yapırlar göstereceğim. Milleti tahrik ediyorlar. Kredi kartı, kredi kartı, hiçbir şey kalmadı. Hırkızlık, dövüşmek, kavga, gürültü. Bir tek kutlayacaklar Christmas'tan yeni yıllar. Yeni yıllar kara gelsin yine.
Korkunç yağmur var, korkunç. I don't fucking care. Anyway, I have to do my job. Otherwise torba takarım boğazıma. Yağmur yakar yağsın, beni engellemez Allah'ın izniyle yağmur. Berekettir lan düdük. Evet, yağmur bir geliyor bir gidiyor. Yani havasına suyuna güven olmaz. Fucking Londra'nın, İngiltere'nin yansarmı. Tattanlar ilerliyoruz. Decoration avındadı. Götoş gündüz yansarmı. Arkadaşlar akşam namazı girdi. Geldim şimdi akşam namazımı kılıyorum. Şimdi böyle bakın. Camilerin içi de boş. Yani bir saf vardı yani. Akşam namazı arkadaşlar. Kiliseler de boş arkadaşlar. Evet, camiyi size gösteriyorum. Burası Aziziye Camii, Stoke Newington'da, Londra'da. Çok harika bir cami. Cuma günleri dolu burası. Ama cami de boş, kilise de boş. Peki bu Christmas için bu paralar neden harcanıyor yani? Christmas, Christmas, Christmas. Darmadağın oluyorlar. Darmadağın, darmadağın, darmadağın. Allah yardım etsin inşallah, inşallah, inşallah. Yani benim gösterdiğim yalnızca dekor arkadaşlar. Hele bunların harcadığı parayı bir görsen belki 3 tane 5 tane dünyayı doyururlar. Christmas, Christmas, Christmas gözlerine girsin inşallah Christmas. Elhamdülillah en azından cuma günleri ağzına kadar doludu her taraf. Peki bu Christmas'ı neye kutluyorlar bu kadar dekor gözlerine girsin İnşallah girecek de. Bay bay. İlerliyoruz şimdi gökdelenlere doğru, yani Liverpool, Hackney, Wood Green dolaşacağız böyle, dekorlarını göstereceğiz bu düdüklerin arkadaşlar. Hedefimiz ileriye doğru efendim. İleriye doğru. Bütün dekorları göstereceğim. Geri yaslanın. Götoşlar. Şimdi arkadaşlar bir tek yeni yıl Christmas dekoru değil. Yani ben bu memlekette yaşıyorum. Memlekete yani düşmancığım bir şeyim yoktu. Allah elhamdülillah ekmeğim burada, hayatım burada. Mevzu yani bir gün Deliler Bayramı, bir gün bilmem Good Friday, Bank Holiday, Christmas, ne bileyim cadılar, manyaklar. Bütün paralar gelir, kraliçe de ölmüşken ne yapacak onu bir emin olmamız lazım diyorsun sen mi?
Ha, benim o etmemle ne anlıyorsunuz bilmem. Kelimenin sonuna konuşuyorum işte. Do you understand me? Do you understand me? I don't know if you don't understand me. Let me fucking know. Again! Şu anda dekor yok arkadaşlar. Dekor gözlerine girsin. Lamba da yok. İlerleyirik Fox Building'in önünden. Liverpool oradan Haringey, ne bileyim ben işte Clapton, Hackney, Wood Green. Do you understand me? Maybe Enfield Town. Do you understand me? Hele bakın ki bu enihler ne kadar para harcıyor. Bu enihler, bu enihler hesap vermeden gidemeyecek bu götoşlar. Do you understand me? Dekor yok. Dinleyin, dinleyin, görüyorsunuz. Arkadaşlar hele bunların hediyeleri. Pokları, püsürleri, içkileri, şarapları, viskileri. Fucking hell mate! Dekor yok. Yani önceden bayağı döşüyordular. Dekora fazla para harcamamışlar bu sene. Arkadaşlar Edmonton Green'den geldim merkeze kadar arıyorum dekorlarını. Bayağı dekorlu yapıyorlardı. Şimdi dekor göremiyorum. Dekor, dekor. Christmas decoration'ı do you understand me? Şeker gibi bir kızla karşılaştım. Konuştuk acı. Çikolata bir. Şimdi Londra gazma, ben kürek. Veya o kürek, ben gazma. O da olmadıysa Londra balta, ben de gazma. İngiltere'deki yasaklarım kalkıyor. Daha böyle damdan düşer gibi filmleri çevireceğim. Başlangıçta ise sonu da aynı olacak. Normaldir. Anlamayabilirsin Cansel, anlamayabilirsin. You don't have to. Ha! Yasaklardan sonra daha iyi anlayacaksınız amcanızı. Cansel mi? Buna rağmen Maximix and Long More than 200 film yaptım. Filmlerimi anlayacaksınız Cansel mi? Yasaklar tatlı yasaklar.
Orijinal filmler. Dekorla başladıysam dekorla bitecek diyorsun sen mi? Yani dekor deyip London Bridge'e getirmeyeceğim sizi diyorsun sen mi? Daha anlaşılır. Fully diyorsun sen mi? Filmler. 2023 az kaldı. O zaman anlayacaksınız. Copy yok diyorsun sen mi? Copy. Diyorsun sen mi? London Bridge'in kellesindesiniz arkadaşlar. Diyorsun sen mi? Belki de dekor için erken geldik. Dekor derken London Bridge'deyiz. Şeker gibi insanları da çekelim. Aslında böyle. Dekora da bakacağız. Merak etmeyin. Yani yönetmen var diyorsun sen mi? Don't fucking about diyorsun sen mi? London Bridge'den selamlar, saygılar bütün dünya. Johnny, Johnny, Johnny. This is the fucking. Meydanı! Johnny, Johnny, kurbane! This is the fucking meydanı! Johnny, Johnny, kurbane! This is the bloody meydanı! Arkadaşlar, dekora da götüreceğim sizi. Fazla London Bridge'de zamanınızı çalmayacağım. Kendinize iyi bakın, böyle bir de London Bridge'i size gezdiriyorum. Çok Da uzun sürebilir, bunu unutmayın. Her anda kesilebilir diyen mi? Yani cut off, cut off. Yani big problem, energy fucking kalın geliyor gaz, petrol. Olan bu ya. Care care ve care kurban olsun afyoyu. Vay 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 vay. Vay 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 vay. Lambaları görmedim. Devam edecek. Christmas böyle kalmayacak diyorsun sen mi? I'm going to record for you all the fucking decoration. Cane cane kurbane. This is the fucking meydane. Şimdi diyeceğiz ki Cane'den başka bir şarkı mı bilmirler? Bilmiyor bu götoş. I don't know what you charge from Tower Bridge. Do you understand me? Ay! Ay!
It's not going to look good for any future job.
500, £600.
Evet, devam arkadaşlar. Of course I don't have internet. I'm just recording. Thank you. Thank you brother. Evet, Liverpool Street'e şimdi gidiyoruz. Evet, en sonunda Liverpool Street'e geldik. Dekorların yerini de bulduk. Görüyorsunuz lambalar. Birer tane de böyle şeyler yapmışlar. Şunları demek istiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi.
Artık o mu yapmış, devlet mi yapmış yani hiç mi hiç Christmas decoration'ı I didn't see it, you understand me? I didn't see it fazla. Much. Önceden 2 ay kala döşüyürdüler, bilmirəm yani bayağı sıkmışlar bunlar da. Vay böyle fazla dekor görmedik. Evet, Liverpool Street'e öyle ilerliyoruz. Filmimizin artık sonuna geliyoruz. Zilim çalıyor yine. Görürsem dekor ve light koyacağım dalına. Ben sen mi? Promise. Alright? Efendim önceden burada dünyanın dekoru olurdu. Yani bu yolun üzerinden böyle kemer gibi. Şimdi hiçbir şey yoktu giren yoktu. Dekor bulanmadı. Bir ay evvelinden süslüyürdüler. Evet, şimdi shopping center'ına, Kingsland Road'daki Dalston'daki shopping center'ın içine girdim. Buralarda manyak kardan Noeller oluyordu, fotoğraf çekiliyordu. Hepsi tırıllatmış, karanlık, karanlık, karma karanlık. Ne dekor ne lampa. Arkadaşlar bir bakın, ben hiçbir tırık görmürəm. Lampa mampa yok, dekor. Burada var ya manyak bir kardan böyle yer yapılıyordu böyle karlar fışkırıyordu, bilmem ne oluyordu. Yani bırak onu, dekor yok dekor. Götü dağılıptı herhalde İngiltere'nin de. Patlayıp patlayıp yoktu, hiç dekor bulamadım. Tam bir ay var. Tabi bu arada bu kör gözümle dışarı çıktım. İyice böyle bir bakın. Lampa falan var mı, Christmas lampası? Dalston Kingsland Shopping Center'ın önünden ilerliyorum. Dedim belki yani kör gözümle dışarıda decoration light takmışlardır. Düdükler. Tabi gördüm. Ufaktan da elektriğini açmamışlar. Şu arada saat 8.30 arkadaşlar. Tabi ben Hackney Center'la geçiyorum. Şimdi o sönük lambaları göstereceğim yakından.
Gördüğünüz gibi böyle bir zat gördüm. Daha lampasını takmamışlar. Yani her direğe bir tane yerleştirmişler. Decoration şu anda Dalston'da arkadaşlar, enini boyunu görün yani. Tamam mı arkadaşlarım? Bunu görebildik. Evet, şimdi Hackney Central'a. Yeah mate! Vururum dostum, bir de dostlara mı geldiniz değilsen yine. Evet. An itibariyle Hackney Central'a inmiş bulunmaktayız. Burada da durum aynı. Decoration yok. Yani yavaş yavaş böyle çekiyoruz. Fark etmez, Hackney Central'dan selamlar, saygılar, sevgiler yani görmüş bulunuyorsunuz. Ondan sonra en azından dekorsuz da olsa sade böyle gösteriyoruz. Burada da durum aynı efendim. Dekor yok, bir şey yok. Evet, Hackney Central'da Empire'ın önünden geçiyoruz şöyle şimdi. Hackney Town'a doğru. Burada da görüyorsunuz Christmas decoration'lar ve light'lar ne durumda arkadaşlar. Gerçekten önceden öyle manyak dekorlar, öyle manyak şeyler oluyordu ki ben 32 senem, yani bu ülkede 32 senedir buradayım ama Hackney, Stoke Newington özellikle, ondan sonra da Enfield çok yani yaşamışlığım var. Böyle bir şey görülmedi yani, fazla bir dekor, lamba, yani görünen köy kılavuz istemez. Tarihi de orada belli. Uzaklaş! Go! I'm TV man. Fuck off. I'm making TV. Dekor yok. Bir götoş dolanıyor. Anyway, uzaklaştırdım. Empire'ın önündeyiz arkadaşlar. Tamam mı? Yani dekor yok, lamba yok. Uzun sözün kısası. Şimdi hemen geçiyorum yolumuzun üzerine, bakalım nereye. Tam Wood Green'in göbeğindeyiz. Turnpike Lane Station'ın ışıkların köşede. Tabi ilerleyen saatlerde ben size Christmas süslerini, gelişmeleri, Christmas günü, ne bileyim yılbaşı günü ilerleyen saatlerde ilerleyen programlarımız olacak Allah nasip ederse. Hemen köprünün altından geçiyoruz. Cani bus da buraya terminate ediyormuş. Tam böyle sinemanın oraya kadar çıkacağız. Arkadaşlar, Wood Green'den selamlar, saygılar. Yani bilmiyorum, başka bölgelere de artık gitmeme gerek var mı? Christmas mevzusu, New Year mevzusu bitmeyecek yan sen mi?
Bilmem bana güveniyor musunuz? Neler gördünüz? Kaç tane bölgeyi dolandık. Christmas için süslerini, ondan sonra lampalarını gördünüz ya sen de. Herkes evine! Happy New Year and Merry Christmas. Alright. Ha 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 ha. Ay, vay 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 vay. Wood Green'den böyle lambalara bakın efendim. Gördüğünüz gibi. Bilmem ne anladınız. Ne verebildim, ne yapabildik. Beğendiniz mi? Kendinize iyi bakın. Wood Green'den selamlar, saygılar, sevgiler görüyorsunuz. Böyle 40 tane şey dolandım diyorsun sen mi bölgeyi. Kendinize iyi bakın efendim. Saygılar sunuyorum Londra'dan. La şahas. Hele şükür, hele şükür. Bir tane güzel bir lamba bulduk da önünde böyle güzel poz vermek nasip oldu efendim. Merry Christmas Ginan. Happy New Year Ginan. Cane cane kurbane. Merry Christmas Ginan. Gel doyana kurbane. Happy New Year Ginan. Happy New Year Ginan. Hey, 32 senede Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year. Ha, Evet, yine bizim mahallede varmış. Tam dönüşte böyle. Wood Green'den sonra bir de canlı böyle bizim dekorları size gösteriyorum, lambaları. Arkadaşlar sağlı sollu görüyorsunuz yukarıdaki de şeyleri. Evet, şu anda Angel Corner'deyiz. Gecenin artık bilmem kaçıydı inan. Hem de bekliyorum ki lampalar yansın. Kendinize iyi bakın. Hayırlı geceler. See you next video.
Yo no sé,
Bye bye Ginan.